Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle din kültürü dersinde kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i tanıyacağız. Evet, Kur'an-ı Kerim denildiğinde aklımıza ne geliyor? Öncelikle eminim ki hepiniz Kur'an-ı Kerim görmüşsünüzdür. Ee, Allah Celle Celaluhu insanları doğru yola yöneltmek ve onlara bilmediklerini öğretmek için ilahi kitaplar göndermiştir. Allah Celle Celaluhu tarafından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim baştan sona Yüce Allah'ın sözüdür. Kur'an-ı Kerim ilahi kitapların sonuncusudur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. Biz Müslümanların kutsal kitabıdır. Dili Arapçadır. altı yüz on yılından altı yüz otuz iki yılına kadar yaklaşık yirmi üç yılda indirilmiştir, tamamlanmıştır. Evet, şimdi bir video izleyeceğiz. Video izlerken daha da iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Görsel olarak da akılda kalıcı bir etkinlik olmasını düşünüyorum.
Buyurun benim. Evet. Hı hı. Ha, tabii bilmediğinizden değil, bilgiyi tazelemek amaçlı. Evet. Hı hı. Peki ne demek? Arada sırada eğleneceğiz. Heh, mail de düştü. Düşebilir, düşmüş olabilir. Dur, dur bir bakayım. Ha, şaka şaka düştü. Evet efendim. Kur'an Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e indirilen, mushaflarda yazılan, tevatürle nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, başkalarının benzerini getirmekten aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Kur'an'ın en meşhur isimleri Kur'an, Tenzil, Kitap, Furkan, Zikr, Vahiy, Kelamullah'tır. Kur'an kendisinden bahsederken birçok yerde El-Kur'an ve El-Kitap kelimelerini kullanmıştır. Bu isimler onun hem okunan hem yazılan bir vahiy olduğuna işaret etmektedir. Surelerin Mekki ve Medeni olmasıyla ilgili görüşler, indiği yere bakılmaksızın hicretten önce nazil olan ayet ve surelerin Mekki, hicretten sonra nazil olanların Medeni sayılması gerektiği şeklindedir. Çünkü bu iki kavram kendine has şartları olan iki ayrı dönemi ifade etmektedir.
Yemame Savaşı'yla diğer bazı savaşlarda hafız sahabilerden bir kısmının şehit olması Hazreti Ömer'i telaşlandırarak harekete geçirmiş, Buhari'nin El Camius Sahih'inde uzun uzadıya anlatıldığına göre Kur'an'ın toplanması fikrini Halife Ebu Bekir'e açan Ömer bu hususta onu ikna etmiştir. İki kapak arasındaki bu kutsal metne Mushaf adı verilmiş. Bu kitap Ebu Bekir'den sonra Ömer'e, onun vefatıyla kızı ve aynı zamanda Resulullah'ın eşi olan Hafsa'ya intikal etmiştir. Kur'an-ı Kerim ayetlerden ve değişik sayılarda ayetin yer aldığı surelerden oluşur. Bazı ayetler özel adlarla anılmış olup bunların en meşhuru Ayetel Kürsi'dir. Kur'an'da yüz on dört sure bulunmaktadır. Tevbe suresi dışındaki bütün surelerin başında Besmele bulunmaktadır. Kur'an'ın en kısa sureleri üçer ayetlik Asr, Kevser ve Nas, en uzun suresi iki yüz seksen altı ayetten meydana gelen Bakara suresidir. Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olarak tanımlanır. Kur'an'a muhatap olan insanlar onu başından itibaren Hazreti Peygamber'in kendilerine tebliğ ettiği ve onlara ulaştığı haliyle kavramış ve öylece kabul etmiştir. Bu kavrayış ve kabul, Müslümanın sağduyusunun esasını oluşturduğundan bu sağduyuya dayanan yaklaşımı temsil eden fıkhın Kur'an tanımı bu zemin üzerinde oluşmuş ve devam etmiştir. Kur'an'ın lisanı olması, Arapçanın imkanlarını mükemmel bir şekilde göstermesini, aynı zamanda toplumsal hayatta ortaya çıkan değişikliklere rağmen asli özelliğinin insanlığa bir hidayet rehberi olarak yol göstermesidir. Kur'an, Müslümanın hayatında sadece anlamı araştırılan sıradan bir mevzu, bir nesne, herhangi bir kitap değil, kişinin kendisiyle Müslümanlığını okuma ve dinleme ilişkisi içinde sürdürdüğü bir kitaptır. Kur'an'ın ahengi, Arapça bilmeyenleri bile etkileyecek bir sanat içerdiği için onun bu yönü mucize olmasının önemli bir parçası sayılmıştır. Kur'an ifadelerini oluşturan kelimeler öyle seçilmiştir ki bunlar maksadı eksik ve fazla olmadan anlatır, onda anlam kelimeye tam olarak bürünüp lafız halini alır.
Kısa ve özlü anlatımın tercih edildiği yerlerde mana ihmal edilmediği gibi muhtevanın ayrıntısına girilmesi gerektiği yerlerde de söz israfına gidilmez. Kur'an'daki harflerin, kelimelerin ve cümlelerin seslendirilmesi esnasında ortaya çıkan, kulağa ve ruha hoş gelen, diğer söz türlerinde hiç rastlanmayan bir musiki vardır. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bizi izleme zahmetinde bulunduğunuz için teşekkürler.
Evet çocuklar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.